Evet, sporda yaşanan gelişmeleri spor yorumcusu Yalçın Erkol'la e, görüşeceğiz. Yalçın, programımıza hoş geldin.
Hoş gördük.
E, Fenerbahçe ile başlayalım istersen. E, haberde de izledik, detaylar var. Fenerbahçe'ye yönelik saldırı Türkiye'nin bir numaralı gündemi. Bu sabah işte bir son dakika haberi aktardık az önce. İki kişinin de e, gözaltına alındığı, isimlerinin yerlerinin tespit edildiği e, haberini aktardık. E, bu kişilerin e, olaydan sorumlu olabileceği ifade ediliyor. Bu saldırıyı nasıl değerlendirebiliriz? Sonrasındaki gelişmeleri nasıl değerlendirebiliriz?
Şimdi öncelikle Fenerbahçe Spor Kulübü'ne ve futbol camiasına geçmiş olsun dileklerimizi ileterek başlayalım. Ee, saldırı e, planlanmış e, ve bir e, terör eylemi şeklinde e, kamuoyunda yer buldu. Biz de bu görüşe katılıyoruz tabii ama e, saldırının e, olay mahallinin geçtiği bölge e, işte ve Trabzon özellikle e, Karadeniz insanına mal edilme e, olayı da e, söz konusu. Bunu da görebilmek gerekiyor. Bir kere e, detaylara baktığımız zaman e, bunun münferit bir olay olmadığını, önceden planlanmış, hatta e, benim kanımca tek kişi tarafından gerçekleştirilmiş bir eylem olduğunu düşünmüyorum. Çünkü e, bildiğimiz o bölge özellikle seçilmiş bir bölge ve e, pusu kurulduğunu ben düşünüyorum. Yani bir kişi belki e, tetiğe basan bir kişi olabilir veya iki kişi olabilir. Bunu yetkililer araştırıp e, bulacaklardır ama e, Fenerbahçe yönetiminin yapmış olduğu e, basın açıklamasında bazı detaylar dikkatimi çekti. E, buradan onu paylaşmak istiyorum. Evet. Özellikle Fenerbahçe Genel Sekreteri Mahmut Uslu'nun e, açıklamasının detaylarına baktığımız zaman kamu görevlilerinin e, olayı taş şeklinde e, yansıtmak istediğini belirtiyor. Bu önemli bir husus. Yani e, tabii burada kamu görevlilerini biz suçlamıyoruz ama sonuçta e, kamu görevlileri e, ve amirleri tabii bu siyasi iradeye bağlı olmakla birlikte e, son zamanlarda artan, özellikle seçimler öncesi artan e, bu tip e, kaos ortamları, işte geçtiğimiz e, günlerde yaşanan savcı e, olayı, Adalet Sarayı'nın basılması olayı, hemen akabinde e, Emniyet Müdürlüğü'nün işte e, teröristlerce basılması olayı, e, çatışmaya girilmesi olayı, akabinde Bu sportif alanda büyük ses getirecek. Eğer amacına ulaşsaydı bu saldırı, şu anda Türkiye'de gündem, e, tabii tepkiler çok büyük ama e, ve can kaybı olsaydı çok büyük sonuçlara sebep olacaktı. E, bunun tabii uluslararası e, spor camiasında da özellikle sporcular bazında oldukça tepki buldu. E, dolayısıyla hani burada halkımızın şunu iyi bilmesi gerekiyor. Özellikle yaklaşan seçimler öncesinde e, muhakkak e, bu tip olaylara, yani sadece spor alanında değil veyahut da sadece e, asayiş alanında değil, birçok olaya Türkiye gebe. E, dolayısıyla burada e, dikkat etmemiz gerekiyor. E, kısaca terör eylemi ve faillerin bulunması gerektiğini söyleyebiliriz ama e, özellikle bölge insanına, yani seçilen nokta çok önemli. Sürmene taraflarında ve Trabzon, yani mecburen e, Rize'den Trabzon Havalimanı'na geçiş güzergahında gerçekleşiyor. E, tabii burada bunu planlayan e, teröristler veyahut da gruplar e, Trabzonspor'la Fenerbahçe arasındaki husumeti de kullanmak istediler. Fakat Fenerbahçe yönetimi yaptığı açıklamada bu olayın kesinlikle Trabzonspor camiasına, e, yöre halkına mal edilemeyeceğini, bunun planlanmış bir eylem olduğunu, terörist eylem olduğunu da beyan ettiler.
Evet. Ee, bu şekilde yorumladın. E, ağzına sağlık e, Yalçın. Şimdi e, ben şunu da istiyorum. Bu geçtiğimiz haftanın maçlarını da konuşalım istiyorum ki sporun keyfinden de uzak kalmayalım. Ee, önemli çünkü bütün Türkiye spordan seviyor.
Evet.
Seviyor ama böyle bu tarz olaylarla spora gölge düşmesin istiyoruz. Bu sebeple e, geçtiğimiz haftanın maçlarını da konuşalım. Galatasaray'ın maçı vardı, Trabzon'un vardı, Fenerbahçe'nin vardı.
Evet.
Çok güzel maçlar e, oynandı aslında. Çok keyifli maçlar izledik aslında.
Evet.
E, neler düşünüyorsun o maçlar hakkında?
Şimdi e, e, yani bir yeri atlamadan da belirtmiş olalım. Fenerbahçe'nin yönetim kurulunun yapmış olduğu açıklamada e, bu olayların faillerinin yakalanıncaya kadar maça çıkmama e, üzerine bir karar aldılar. Bu karar neticesinde federasyon e, ligleri bir hafta erteleme kararı aldı ama tabii bu sadece e, Süper Lig'le e, sınırlı kaldı. Alt ligler bu konuda e, olaya dahil edilmedi. Malum e, maç trafiği yüzünden. Tabii ki e, toplum olarak sporu, özellikle futbolu çok seviyoruz. E, bu konuda yirmi altıncı hafta mücadeleleri geride bıraktık. Zor geçmesi beklenen bir maç Fenerbahçe Rizespor deplasmanında mücadele etti ve e, maçı beş birlik bir skorla kazandı. E, maçı aslında ilk on dakikada Fenerbahçe e, kazanmayı e, garantiledi diyebiliriz. Çünkü e, İlk on dakikada iki sıfır öne geçti ve rakip takımın gardını düşürdü. Burada dikkat çekmek istediğim bir husus var. İsmail Kartal e, Emenike ısrarından vazgeçerek, e, biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda Emenike'ye büyük tepkiler doğdu taraftarlardan da ve e, Emenike'yi yedeğe çekerek maça Pierre Webo ve Musa Sow ikilisiyle başladı. E tabi maça bu iki e, oyuncu damgasını vurdu. E, müthiş uyumları sayesinde. Baktığımız zaman Pierre Webo iki gol bir asist yapıyor ve Musa Sow da iki gol bir asist yapıyor. Yani birbirlerini tamamlayan bir e, forvet anlayışı, anlayışı söz konusu. Fenerbahçe bu konuda e, hak ettiği bir galiba, galibiyet aldı. Tabi istatistiklere bakıldığı zaman Fenerbahçe Türkiye Ligi'nin ve e, Avrupa'daki takımların arasında e, maç başına on dört şut ortalamasıyla lider durumda bulunuyor. E, bu da Fenerbahçe'nin e, başarısını ortaya koyuyor. Tabi şampiyonluk mücadelesinde de e, yine Galatasaray'la ve Beşiktaş'la e, müthiş bir rekabet içerisinde. Galatasaray'a baktığımız zaman e, dört iki e, karşılaşmayı kazanıyor. Hatta e, üç sıfırlık skordan sonra e, oyunu rolantiye alması Galatasaray'ın e, kendi açısından bir hataydı. Örnek verecek olursak e, mesela e, yani bir Real Madrid örneği var önümüzde. dokuz bir kazandılar. üçü atıyorlar, dördün peşine gidiyorlar. beş, dördü atıyorlar, beşin peşine gidiyorlar. Bu mantaliteyi kesinlikle bizim Türk takımları da hani duygusal bir e, acıma olayından vazgeçip profesyonelce hareket etmeleri gerekiyor. Galatasaray üç sıfırdan sonra e, durmamalıydı. Yani o oyunu rolantiye almamalıydı. Bunun cezasını da e, üç ikiye maç gelerek seksen altıncı dakikada üç ikiye geldi maç ve bir anda hem Galatasaraylı taraftarlar hem rakipleri Beşiktaş ve Fenerbahçeli taraftarlar için bir e, umut ışığı, Galatasaraylı taraftarlar için bir acaba e, gene e, maçı kaybedeceğiz ya da berabere mi bitecek korkusu saldı. Fakat, fakat <clears throat> Sneijder burada e, yani attığı iki golle e, gerçekten maça damgasını vurdu. Hamit Sneijder ve Selçuk Umut'u da ekleyebiliriz. Maçın etkili isimlerindendi e, diyebiliriz. Bunun yanında e, Trabzonspor Konyaspor deplasmanına e, çıktı. Kart cezalısı Mehmet Ekici'nin yokluğunda e, biliyorsunuz ki Trabzonspor'un deplasman e, fobisi devam ediyor. Yani istatistiklere baktığımız zaman Trabzonspor yirmi altı maç e, oynamış. on üçü e, Avni Aker'de ve on üçü de dış sahada deplasmanda olmak üzere. E, kendi sahasında iki e, pardon e, deplasmanda oynadığı mücadelelerde iki galibiyet, yedi beraberlik ve dört mağlubiyet almış. Attığı on altı gole karşılık on sekiz e, gol yiyerek on üç puan toplamış. E, burada bir tezatı da e, dikkatinizden e, Dikkatinize sunmak isterim. İçeride oynadığı maçlarda ise dokuz, on üç maçta dokuz galibiyet, üç beraberlik ve bir mağlubiyet alıyor. otuz iki gol atıyor ve yirmi bir gol yiyerek otuz puan topluyor. Şimdi <clears throat> lider Galatasaray'a bakalım. Lider Galatasaray içeride oynadığı maçlarda otuz puan topluyor. Ee, burada Trabzon'la Galatasaray'ın iç saha maçlarında zaten otuz puan topladığını görebiliyoruz. Ancak Trabzon'un şu anki durumundan e, olmasının tek sebebi deplasmanda maç kazanamaması, gol atamaması şeklinde de e, diyebiliriz. Galatasaray dışarıda yirmi sekiz maç kazanmış örneğin. Trabzonspor ise sadece e, on üç puan kazanmış. E, bir e, haftanın önemli maçı da, kapanış maçı da yirmi altıncı hafta mücadelelerinde Beşiktaş'la Başakşehir arasındaydı. Yani e, yani Beşiktaş'ta gözle görülür bir düşüş var. Sanırım futbolcular e, maça çıkmadan önce e, puan durumuna dikkatlice göz gezdirmiyorlar. E, çünkü uzun bir e, şampiyonluk hasreti çekiyor Beşiktaş ve e, şu anda da son yıllarda e, yakaladığı bence en büyük fırsat ellerinde. E, burada Demba Ba'nın özellikle düşen performansı, e, bunun yanında diğer futbolcuların da e, düşen performansları e, maalesef e, Beşiktaş'ı ve taraftarını üzüyor. Beşiktaş'a gönül verenleri.
Avrupa'dan elenmenin bu moral bozukluğunda bir payı var mıdır?
Yani yüzde yüz payı olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, futbol sever olarak Beşiktaş'ta olmamama rağmen ben de Beşiktaş'ı Avrupa Kupalarında e, özellikle hani finale kadar çıkabileceğini düşünüyordum. Çünkü umut vaat eden bir e, oyun oynuyordu. Fakat her futbol takımında olduğu gibi e, yüksek performansın ardından e, kötü bir yani bir düşüş e, yaşamaları kaçınılmaz görünüyor futbolda. Tabii burada Bilic'in e, şampiyonluk için e, risk almaması da maçlarda e, bir başka dikkat çeken husus. E, çünkü Bilic e, biraz risk alıp e, rakibine yüklenip e, maçı koparması gerekiyor. Bunu yapmıyor. Kontrollü oyunu tercih ediyor. Yani e, tabii burada hakemi de konuşabiliriz. Hakem altmış yedinci dakikada Başakşehirsporlu Yalçın'ın eline e, çarpan topu e, çarpma olarak değerlendirdi ya da e, açı gereği pozisyonu görememiş de olabilir. Burada çizgi hakeminin de özellikle ikaz etmesi gerekiyordu. Eğer ettiyse e, yani burada maçın sonucuna tesir etmiş ciddi bir hata.
Açık penaltı diyorsun sen o zaman.
Kesinlikle yani ben penaltı olduğunu düşünüyorum. Burada ama hakemlerimize e, kalan son sekiz haftada büyük işler düşüyor. Yani e, biraz daha dikkatli olmalarını e, Futbol sever olarak rica ediyorum. Yani zaten zor günler geçiren ülkemizde halkımızın e, tek e, sevinç kaynağı futbol veyahut da hani futbolu izlemeyi seviyoruz ama bu tür şeyleri gördüğümüz zaman da maalesef şey yapamıyoruz. E, yani futbol seyir zevkimiz kaçıyor. Son olarak Bursaspor'a değinmek istiyorum. E, Bursaspor Fernandao'nun etkili oyunuyla iki gol ve bir asist yaptığı maçta rakibini üç sıfır Erciyesspor'u mağlup etti ve Avrupa yolunda gerçekten e, iyi bir sonuç aldı. Biliyorsunuz Bursaspor'un e, Avrupa kupalarına katılamama gibi bir durumu var. Cezasını çekebilmek adına oynuyor şu anda. Evet. E, yani bu hakkı el, yani cezayı çekebilmek adına bu mücadeleyi veriyor. Baktığımız zaman Fernandao'nun istatistiklerine e, kiralık gelen bir futbolcu. E, burada yirmi dört maçta on yedi gol ve beş asist yaparak e, şu an gol krallığında da birinci sıraya yerleşmiş durumda. Baktığımız zaman maç maç başına kendisi üç e, gol pozisyonuna girebilme özelliğiyle dikkat çekiyor. Bu da önemli. Geçtiğimiz günlerde hatta bir milli takım formasını giyerek, Türkiye milli takım formasını giyerek futbol direktörü Sayın Fatih Terim'e de bir mesaj gönderdi. E, bu konuda nasıl bir değerlendirme yapılacak? Tabii e, biliyorsunuz vatandaşlık e, kuralları vesaire var. Yani Fernandao'nun önümüzdeki sezon, yani milli takım için düşünülmeyebilir. E, yani bu konuda yetkililer gerekli değerlendirmeleri yapacaktır tabii ama e, Fernandao'nun önümüzdeki sene üç büyüklerden birinde oynayabileceğini söyleyebiliriz. E, kısaca tabii.
Peki o noktada bir şey soracağım. Yani Emenike'de işte Fenerbahçe'ye gelmeden önce işte Anadolu Kulübü'nde Karabük'te mi oynuyordu? E çok başarılıydı.
Evet, Karabük.
Hani bakıyorduk her maçta gol atıyor. Her maçta yani harikalar ortaya koyuyordu. Ama Fenerbahçe geldiğinde çok sönük kaldı. Hani Fenerbahçe'nin havasına mı uyamadı?
Evet.
Nedir oradaki sıkıntı?
Şimdi
Aynı şey Fernandao'da yaşar mı?
yani tabii bu varsayım üzerine bu e, yorumları yapıyoruz. Şimdi e, özellikle Fernandao için. Yani Fernandao e, yüksek boyuyla, yani uzun boyuyla e, ve takım e, oyunu oynayan bir e, özelliğiyle ön plana çıkıyor. Bu da yani büyük takımların aradığı pivot forvet tarzında bir oyuncu. Emenike'de ise durum farklı. E, çünkü yani şimdi Emenike Fenerbahçe taraftarı ile arasında e, bir e, sevgi bağı oluşturamadı. E, dolayısıyla e, örneğin Fenerbahçe taraftarı Musa Sow'u çok severken kaçırdığı goller sonrasında e, pozitif e, bir şekilde desteklerken Emenike ise e, pozitif bir şekilde desteklemiyor ve yuhalıyor. Yani e, futbol e, karakteri ile Fenerbahçe taraftarı uyuşmadı diyebiliriz. Tabi burada Emenike'nin, e, İsmail Kartal'ın Emenike tercihlerinde oynattığı bölge olarak da e, handikap olarak değerlendirebiliriz diyorum.
Evet. Yalçın, teşekkür ediyoruz değerli yorumların için.
Rica ederim.
E, haftaya yine aynı gün görüşmek dileğiyle diyelim.
İnşallah.
Evet, programımızı da kapatalım. Sevgili izleyiciler, Sabah Aktüel'in böylelikle sonuna gelmiş olduk. Yarın sabah yine saat yedide buluşuncaya dek hoşça kalın, esen kalın diyoruz.